yirmi iki Mart bin sekiz yüz seksen sekiz İngiltere Futbol Ligi'nin ilk tohumları atıldı. Futbol tarihinin en eski ligi olarak kabul edilen İngiltere Futbol Ligi, sonradan Aston Villa'nın da yöneticisi olacak İskoç William McGregor tarafından resmi olmayan bir toplantı sonucunda kuruldu. Aralarında Aston Villa, Blackburn Rovers, Everton gibi İngiltere'nin önde gelen kulüplerinin de bulunduğu toplam on iki takımla oluşturulan bu lig ilk kez bir fikir olarak McGregor tarafından iki Mart'ta kulüplere bir mektupla duyurulmuştu. yirmi iki Mart'ta ise taraflar arasında yapılan toplantı sonucunda ligin kurulmasına karar verildi. yirmi iki Mart bin dokuz yüz yetmiş sekiz Balkan Kupası maçında tarihe geçen gol. Metin Türel yönetimindeki A Milli Futbol takımımız yirmi iki Mart bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde Balkan Kupası kapsamında İstanbul İnönü Stadyumunda Romanya Milli Takımı'yla karşılaştı. Mücadele çok şiddetli bir yağmur altında oynandı. Yoğun yağmur nedeniyle sahada gölcükler o kadar çoktu ki kuru yerler ıslak yerlerden daha azdı. Adeta bir su topu karşılaşmasını andıran bu mücadelede tribündeki futbol severler tarihe geçen bir gole tanıklık ettiler. on dördüncü dakikada Bursaspor'un efsane kaptanı Sedat Özden'in sert vuruşunda ağları delip geçen top kalenin arkasındaki levhalara vurdu. Önce ne olduğunu anlayamayan seyirciler hakemin gol kararıyla büyük bir sevinç yaşadılar. Ağları delen bu tarihi golle bir sıfır öne geçen milli takımımız sekseninci dakikada Romanya'nın golüne engel olamadı ve karşılaşma bir bir beraberlikle sonuçlandı. yirmi iki Mart bin dokuz yüz seksen dört Katarina Witt Dünya Şampiyonu. Kanada'nın Ottawa kentinde yapılan Artistik Patinaj Dünya Şampiyonası tek kadınlarda Katarina Witt'in şampiyonluğuna sahne oldu. Sarajevo Kış Olimpiyatlarında da şampiyonluğu elde eden Witt, Dünya Şampiyonası yarışmalarında zorunlu ve kısa program sonrası aldığı avantajı serbest programda da değerlendirdi ve rakiplerini geride bıraktı. Ünlü paten Witt, bin dokuz yüz seksen dört yılını dünya, Avrupa ve olimpiyat şampiyonluklarını kazanarak kapatacaktı. yirmi iki Mart iki bin dokuz, voleybol erkeklerde Arkas Spor tarihe geçti. Voleybolda Erkekler Avrupa Challenge Kupası'nın İzmir'deki finalinde Arkas Spor, Polonya'dan Jastrzębski Węgiel'i üç iki yenerek Türkiye'ye Avrupa Voleybol Kupaları tarihinde erkeklerdeki ilk şampiyonluğunu getirdi.
Çeyrek finale kadar Estonyalı ve Alman rakiplerini eleyen İzmir temsilcisi çeyrek finalde Fransız Tourcoing takımına Fransa'da üç sıfır yenildi. İzmir'deki rövanş maçını üç sıfır kazanan Arkas Spor, statü gereği oynanan altın sette rakibine on beş on üstünlük sağladı ve dörtlü finalde oynama hakkını kazandı. Dörtlü finalde yirmi bir Mart'ta Yunan temsilcisi Enosi Atlopedion Patras'ı üç sıfır yenen Arkas Spor, finalde de Jastrzębski Węgiel'e üstünlük kurarak erkekler voleybolunda daha önce görülmemiş tarihi bir başarıya ulaşmış oldu. yirmi iki Mart iki bin on yedi, Lukas Podolski jübilesinde gol atarak tarihe geçti. bin dokuz yüz seksen beş yılında Polonya'nın Gliwice şehrinde doğan Lukas Podolski, Köln'deki başarılı dönemiyle Arsenal'e transfer oldu. iki bin on iki yılından iki bin on beşe kadar Arsenal forması giyen Alman yıldız, iki bin on beş yılının Ocak ayında Inter'e kiralandı. Aynı yılın yaz transfer döneminde Galatasaray'a transfer oldu. İki sezon boyunca giydiği sarı kırmızılı formayla ligde yirmi, Türkiye Kupası'nda on iki, Şampiyonlar Ligi'nde ise iki gole imza atan Lukas Podolski, iki bin on yedi yılında Japonya'nın Vissel Kobe takımına transfer oldu. Alman milli takımının formasını da yüz otuz defa giyen ve kırk dokuz gol atan Podolski, yirmi iki Mart iki bin on yedi tarihinde Dortmund'da Signal Iduna Park'ta Almanya ile İngiltere arasında oynanan hazırlık maçıyla milli takımdaki jübilesini yaptı ve Alman milli takımındaki kariyerini noktaladı. Karşılaşmayı Almanya altmış dördüncü dakikada gelen golle bir sıfır kazandı. Golü atan isimse Lukas Podolski'ydi. seksen dördüncü dakikada tribünleri dolduran seyircilerin alkışları ve gözyaşları arasında oyundan çıkan Podolski böylece milli takımdaki son maçıyla da tarihe geçti.